İzmit'te yaşanan trafik yoğunluğu sebebiyle Kocaeli Büyükşehir Belediyesi arabalı vapur seferleri başlatacak. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ulaşımın daha konforlu hale gelmesi için pek çok çalışmayı hayata geçiriyor. Büyükşehir Belediyesi'nin bu kapsamdaki çalışmalardan biri de İzmit Körfezi üzerinde arabalı vapurların hizmete alınması. Kısa süre önce arabalı vapurların hizmete alınacağını açıklanmıştı. yedi Temmuz'da da ihalesi gerçekleşti. İzmit'teki Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ana hizmet binasında yapılan ihaleye sadece bir istekli teklif verdi. Kocaeli Körfezi'nde kurulması planlanan arabalı vapur hattı, trafik etki değerlendirmesi ve kavram projeleri hazırlanması hizmeti adlı yapılan ihalede İhale Komisyonu Başkanlığı görevini Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Trafik Hizmetleri Şube Müdürü Sercan Yavaş yerine getirdi. İhalede muhammen bedel sekiz milyon dört yüz otuz bin T L olarak açıklandı. İhaleye tek teklif yedi milyon iki yüz elli bin T L olarak geldi. İhale sonucu yapılacak olan değerlendirme sonrası önümüzdeki günlerde açıklanacak. İdare tarafından yaklaşık maliyeti ise sekiz milyon dört yüz otuz bin lira olarak açıklandı.